SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Fernbus Simulator'dayız arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan önceki videoda Neoplan Skyliner DLC'sin ilk sürümünü sizlere göstermiştik. Şimdi 1.12 güncellemesi beta olarak çıkmıştı. Ardından tamamlandı. Bu güncellemenin en önemli özelliği biliyorsunuz Fmod diye bir ses motoru vardı. Bu ses motoruyla daha gerçekçi sesler ekleniyordu oyuna. Yani o sesleri daha gerçekçi bir şekilde duyabiliyorduk. Şimdi yine söylemiştim işte bazı şeyler eklenecek falan diye, eklendi. Manloyos Koç otobüslerin sesleri yeni ses motoruyla güncellendi. Ondan sonra yapay zeka sesleri de yine, yapay zeka araçların sesleri de yine bu yeni ses motoruyla güncellendi. Ortam sesi, yani bu işte çevredeki yağmur sesleri vesaire, rüzgar sesleri gibi şeyler yine bu yeni ses motoruyla güncelleniyor. Ondan sonra grafiksel kullanıcı arayüzünde değişiklikler var. Ne bunlar? Yine mola ile ilgili bir şeyler yapılmış. Şimdi mola verdikten sonra yolcuları biliyorsunuz kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için çarpı simgesi eklenmiş başlığın üzerine. İkinci sıradaki yolcuları kontrol etmekte zorlanıyormuşuz. Onu da düzeltmişler. Sonra özelleştirme ekranından dönerken otobüslerin kaplamaları artık doğru şekilde değiştirilecekmiş. Ondan sonra grafiklerde güzel şeyler var. Güzel, iyi geliştirmeler var. Gölgeler güncellenmiş oyunda. Ondan sonra bu dikey senkronizasyon var biliyorsunuz. Ve SNC diye geçiyor ya. O sistem şu an oyuna eklenmiş durumda ve bu da çok önemli bir şey. Çok önemli bir özellik. Ekran kartından gelen işte kare hızını falan, kare sayılarını monitöre düzgün bir şekilde aktaracak. Bu önemli bir özellik. Geç gelmesi de açıkçası çok kötü değil mi? İlk sürümde olması gereken özelliklerden birisiydi. Şimdi geldi. Ondan sonra çözünürlük ölçeklemesi de artık 200'e kadar çıkarılabiliyor. Ondan sonra yükleme süreleri güncellenmiş oyunu yüklerken. Araç ışıkları artık köprüler tarafından engellenecekmiş. Ondan sonra Kassel şehrinin yakındaki A7 otobanı yeniden inşa edilmiş. Fotoğrafta falan var zaten. Bir de oyunun genel ayarlarında şu var. Yapay zeka trafiğinin işte sorunları yine çözülmüş. Biraz daha ilerlemişler o konuda. Şimdi oyundayız. Öncelikle bir giriş yapalım buraya.
5 kişi alacakmışız Kassel'den. Kassel biliyorsunuz son eklenen büyük şeylerden birisi. Paderborn'a gideceğiz. Paderborn'da ne var biliyor musunuz? Aerosoft'un genel merkezi orada. Oraya gideceğiz. Şu an yağmur yağıyor. Ben akşam vakti başlattım. Hani hem böyle performansa bakalım, ışıklara, aydınlatmalara bakalım. Hem de Neoplan Skyliner'ı yeni seslerle keşfedelim, test edelim. Kaplamayı falan değiştirdim. Böyle biliyorsunuz 8 tane farklı kaplaması geliyor bu DLC ile. DLC 23 Mart günü çıkış yapacak. Yani bu videoyu izledikten sonra çıkış yapmış olacak. Fiyatını şu an bilmiyoruz. Bu aks döndürme olarak düzelttim ben bunu. Aks rölyefi falan demiştim. Sonra yazanlar falan olmuş ilk videoda. Ben de sonra baktım falan işte döndürmeyi kapatabiliyorsunuz arkadaki aksın.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise.
Tabi yine ışıkları açtığımızda bu şekilde aşırı bir
Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an.
FPS düşüşü olmuyor ya. Hani tabi bu benim ekran kartımdan kaynaklanan bir şey ya.
In den Sitzreihen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit.
Hala sesler yani bence düzgün gelmiyor. Niye derseniz çok bir gürültü var yani bu klimadan gelen bir ses var. Hala tamamlanmış değil yani tamamlandı dediler de değil. Tabi Man Lajos Coach'ta biraz iş değişiyor, olay değişiyor. Of of, grafiklere bak ya, mükemmel ama işte sürüş o kadar iyi değil. Şehir içinde oynamak daha keyifli biliyor musunuz? Böyle vurabiliyorsunuz. Niye keyifli? Çünkü şehir içinde hızlı gitmiyorsunuz ya. Yavaş gidiyorsunuz ve otobüs yana yatmıyor. On the road'da ise bunun daha farklı bir versiyonu var. On the road'da ise otobüs kamyon yana yatmıyor. Tam tersine şey yapıyor. Kayıyor. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var onda mesela. Dışarıdan böyle görünüyor. Ya mükemmel bir grafik var, mükemmel bir şey var. Ama sürüş olayı sıfır ya.
Yine Neoplan Skyliner güzel de işte fiyatı tuzlu olacağı için ve ana oyunu almanız için yine 100 lira kadar bir para ödeyeceğiniz için bir şey diyemiyorum yani. Sadece bir oynanış videosu olsun, görün bu şekilde yeni halini. Ama yani gelişme var biliyorsunuz. Şimdi bayağı bir gelişme var ve hani bu sonuçta yeni bir oyun çıkaracakları için olmak zorunda. Yeni oyun hiç değilse bu şekilde çıkacak ve iyi çıkacak. İnsanlar biraz daha iyi yaklaşacaklar oyuna. Işıklar çok güzel görünüyor şu an. Mükemmel görünüyor ya. Harbiden sonuna kadar açtık vanaları. Ve aşırı bir kasma olayı yok, onu söyleyeyim. Dikey senkronizasyon eklenmesiyle çok iyi oldu. Bir de benim ekran kartım malum. Onun da etkisi var. GTX 760'da test edemem çünkü ben onu sattım arkadaşlar. Forumdan birisi istedi. Verdim, o da şu an kullanıyormuş. Çok memnunmuş. Tabii yani gül gibi ekran kartı ya. Kassel otogarına geliyoruz. Kassel otogarı böyle. Gerçek modeli. Tabii sağ değil de bizim soldan böyle bir devam etmemiz gerekiyor. Buraya girmemiz gerekiyor. Otobüs şeridi görüyorsunuz. Dışarısını görüyorsunuz şu an. Yağmur yağdığı için böyle oluyor. Tabii böyle bak yapınca biraz değişiyor işte. Bunlar hep düzeltilecek ya. Ama şu an iyi yani, ben sevindim ya. Oyunun bu hale gelmesi gerçekten güzel. Yani bu hataları yapmamaları gerekiyordu ama. Onlar rahat oldukları için bazı konularda oyuncuların istekleri pek önemli olmuyor. Klavyeyle ben oynuyorum bu ara. Klavyeyle şehir içinde oynarken gayet iyi oluyor. Yani şu an mesela ayarlar böyle işte. Yön tuşlarının ayarlarını buraya atadım. Biraz solmayı falan kapattım. İyi oldu yani. Valizler de eklendi zaten, artık görünüyorlar, burada gelebiliyorlar. Bize ne kalıyor?
Servus, kann ich bei Ihnen ein Ticket kaufen?
İşte Paderborn'a gidecek bir bilet vereceğiz bunlara.
Sehr freundlich.
Moin, ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen.
Sehr freundlich. Mahlzeit.
QR kodlarda bir sıkıntı var.
Dankeschön.
Geç geliyor.
Ich hoffe, ich... Oh.
Ultra'ya çektik diye acaba.
Ist sehr freundlich, aber nein, Sie wollen bestimmt zahlen.
Öyle mi oldu?
Ist schon okay. Ich sehr freundlich, aber nein, danke.
Tamam, sen başka bir otobüse git.
Ich benötige noch ein Ticket für die Fahrt.
Dankeschön.
Şu an Fernbus Simulator çekilişi devam ediyor.
Bin ich hier richtig?
Siteden katılabilirsiniz, yani Facebook üzerinden gerçekleştiriliyor. İşte sadece o gönderiyi beğenmeniz gerekiyor.
Tag, ich möchte noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Ondan sonra da Neoplan Skyliner çekilişi yapacağız.
Sehr freundlich.
Mahlzeit. Hier, mein Ticket. Vielen Dank.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei unserem Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot. Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich. Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein. Unser Reisetipp fürs Internet?
Bir de yolda giderken belli bir hızdan sonra burası bulanıklaşıyordu. Göstergeler. Onda bir düzeltme var. Ya şu an ortam gerçekten çok iyi görünüyor ya. Arkada yanması gereken lamba, evet, yukarıdakiler yanıyor. Stop lambaları da yanıyor.
Dışarıda ve içeride gerçekten aşırı bir yağmur sesi var, ortam sesi var. Bunun düzenlenmesini bekleyeceğiz ya yine.
Sind Sie gerade geblitzt worden?
Aşırı bir ses var yani sesleri arttırmakla alakası yok. Dengesiz.
Können Sie mal heizen? Wir sind nicht in der Arktis.
Langsamer und wir fahren rückwärts. Ist das heiß hier drin? Das rechts da an Ihrem Fuß, das ist das Gaspedal.
Böyle bir kamera açısı eklenmiş. Bu yoktu daha önce. Yani ilk videoda yoktu, şimdi var. Güzel güzel güzel. Yani böyle şeyler çok güzel. Otobüsün modeli gerçekten harika ya. Ya şu an tek eksiğin sürüş fiziklerinin olması. İşte 900 derece desteği falan diyelim. Hadi onu geçelim, hani yine daha iyi bir sürüş olsa, yatmasa yana falan böyle. Hassas olsa o süspansiyonları falan. Mükemmel bir yolculuk olacak. Ya önemli olan hani direksiyonla oynaması değildir herhangi birinin. Klavyeyle de çok güzel bir sürüş yapılabilir ama bilmiyorum, onlar güzel görüyorlar sanki sürüşü de, o yüzden geliştirmiyorlar. City Bus Berlin'de biliyorsun multiplayer modu olacak. Multiplayer modunda adamlar diyor ki yani şehir içi otobüs yöneteceksiniz, kuracaksınız, kullanacaksınız. Multiplayer bir şekilde işte başkası gelecek, otobüse binecek filan, yerinizi filan değiştirebileceksiniz, işte vardiyalar filan olacak. Öyle şeyler diyorlar da. Bu grafikte tabii ki de güzel olur ama. Yarın şu da var. Yarın 23 Mart'ta yani geliştirici günlüğü de yeniden başlıyor. Yeni bir video paylaşılacak. İşte oyunla ilgili bir şeyler anlatacaklar, gösterecekler. City Bus Berlin'den bir şeyler bekliyorum. Hani bu Scania Citywide ile ilgili bir oynanış görüntüsü olabilir. Kurdukları belki de Berlin şehrini gösterebilirler. Belki de göstermezler, bilemeyiz. Yani şu an GTX 1060 ile gayet iyi bir performans sergiliyor. Takılmalar falan yok. Dikey senkronizasyon açık. Her şey ultra'da mükemmel görünüyor. Fiyatlar için hani henüz şu an bir cevap gelmedi. Yani fiyatlar inecek mi çıkacak mı filan bilmiyorum. Ne olacak? Yarınki DLC'nin çıkış fiyatını da çok merak ediyorum.
70'le gidiyoruz. Yağmurda. Kurbağa sesi falan baya güzel de aşırı bir ses var şu an ya. Tüh, ben de hani bir de yağmurda açtım. Daha da yükseldi tabi ses. Bir sonraki videoda artık yine gösteririz zaten ya. Neoplan Skyliner'ın tadını biraz çıkartalım ya. Ben de zaten video dışında oynayamıyorum yani. Sonra videoda oynuyorum da oynuyorum.
Sind Sie gerade geblitzt worden?
Uzun farlar F ile yanıyordu. Ben açamadım ya, unuttum. Az önce baktım. <laughs> F ile yanıyor.
Ich würde gerne etwas lesen. Können Sie das Licht freigeben?
Bak şimdi buradan itibaren klavyeyle süreceğim. WASD ile süreceğim. Ben ayarlamıştım onları biraz. Hatta şöyle yani ayarlarımı göstereyim oynayanlar için. Ya şu ayarları ben bunları yön tuşlarından kopyaladım. Biraz tabii kurcaladım. Ya şöyle yaptım yani şunu yaptığınızda oynanabilir seviyeye geliyor. Çünkü ben her zaman direksiyon oynayamıyorum. Yani bir şey bakmam gerekiyor. Ya fotoğraf çekeceğim ya da güncelleme gelecek. Bakacağım tekrar direksiyonu kur falan çok zahmetli bir iş ve gerek yok. İsterseniz hani şimdi yeni bir otobüse gelecek sonuçta ayarlarınızı buradan kopyalayabiliyorsunuz. Diğer otobüsün kontrollerini kopyalayabiliyorsunuz. Bunu düzelteyim ben bunu yine. Tamam, düzeltiriz onu da. Şu an klavyeyle oynuyorum.
Wenn ich nur vorher gewusst hätte, wie schnell und günstig Fernbusse sein können.
Evet arkadaşlar, Neoplan Skyliner otobüsüyle Kassel'den Peterborough'a geldik. Yolcularımızı bıraktık ve işimizi bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.